Herkese yeniden merhaba. Bugün yine birlikte kripto para gündemini yorumlayacağız. Önce büyük bir düşüş yaşandı. Daha sonra kripto paralar şu an bir toparlama evresinde. Bundan sonra ne olabilir? Bitcoin, Ethereum ve düşüşün sebebi olan Ripple grafiklerine bakacağız. Tabii ki ilk 10 kripto para için alış satış seviyelerini yine konuşacağız. Bazı değişiklikler var. Onları gündeme getirmenin vakti. Kripto para yatırımcıları özellikle bu videoyu bekliyorlar biliyorum. Ripple'a ne oluyor? Yatırımlarımız tehlikede mi? Neler olabilir? Bundan sonra hepsini anlamaya çalışacağız. Çok keyifli bir video olacak. Her seviyeden kullanıcının anlaması için elimden geldiğince basitleştireceğim. Sizin yorumlarınızdan da yola çıkarak zaten videoları sürekli geliştirmeye, eklemeler yapmaya çalışıyorum. Bu videoyu da beğenirseniz beğene basmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda dün bir canlı yayın yaptık Instagram'dan. Çok çok keyifliydi. Gerçekten beklediğimin çok üstünde katılım vardı. Çok teşekkür ederim. Yarın da televizyona çıkıyorum. Ekonomide Gündem programına konuk olacağım. Hepinizi bekliyorum. İlk kez televizyonda olacağım. Bitcoin'i ve yatırımları konuşacağız. Kaçırmayın. Şimdi öncelikle önemli haberlere, piyasanın ne durumda olduğuna ve tabii ki neler yapabileceğimize hızlıca bir göz atalım. Hiçbir yere ayrılmayın. Tekrar merhaba. Şimdi Ethereum, Bitcoin, Ripple grafiklerine bakacağız. Sonra genel piyasaya yaptığım işlemlerden biraz biraz bahsedeceğim ve tabii ki şu Ripple mevzusu neymiş ona bakacağız. Önce grafikleri koyacağım, ardından da işte gelişmelerden, Twitter hesabımda paylaştıklarımdan bahsedeceğim. Videonun altında zaman çizelgesi de var. İstediğiniz kısmı atlarsınız. Ama ben olsam videonun tamamını izlerdim. Şöyle bir piyasayı yorumlayalım isterseniz. Daha önce teşvik paketinin piyasayı canlandırması olası mı diye konuşurken Mart ayındaki ilk koronavirüs dalgasındaki düşüş ve daha sonra kripto paraların öne çıkması, artışlar görmesi tekrar yaşanabilir mi derken önce Ledger haberleri geldi. Bitcoin grafiği üzerinden anlatayım. Ledger'ın hacklenmesiyle birlikte, daha doğrusu bilgilerin hacklenmesiyle birlikte ilk bir büyük çapta düşüşü yaşadık. Ama daha sonra toparlamakta olan kripto para fiyatları Bitcoin'e çok yansımamış, daha çok Ripple'a ve bazı altcoin'lere yansımış olsa da düşüşe geçti. Ama şu an düşüşten sonra toparladığımızı ve dün dediğimiz gibi 22.500 dolar seviyesinden destek alan Bitcoin fiyatının yükselmeye başladığını, şu an gördüğü son zamanlarda gördüğü tepe noktası yine 23.500 doların da üstü 23.600'lere kadar çıkmış ama tabii oradan küçük bir düzeltmeyle şu an ben video kaydederken 23.500 doların altında. Tekrar üzerine çıkacak mı? Asıl hafta hedefimiz olan 24.500 dolara ulaşabilecek mi? En yüksek fiyatını görebilecek mi? Göreceğiz. Şimdi Ethereum ve Ripple grafiklerine de bakacağız. Özellikle Ripple'da gerçekten neler oluyor? Yapılan yatırımlar, yani benim size gösterdiğim yatırımlar ne durumda konuşacağız. Dün Instagram'dan canlı yayın yapmıştım. Orada da Ripple ve Link için bazı alış emirleri girmiştim düşerse diye. Şu an onlar gerçekleşmiş ve kârdayız. Ama bundan sonra artık birebir alışları göstermeyi düşünmüyorum. Çünkü şu an yaptığımız trade'ler karlı. Hatta hani düşüş olursa kar elde edelim diye açtığımız, buradan faydalanalım diye açtığımız pozisyonlar da kârdı ama ben bunun izlemesi keyifli bir şey olacağını düşünmüştüm. O yüzden size gösteriyorum. Zaten söylüyorum hani ben size nasıl söylüyorsam, nasıl bir fiyat bekliyorsam, nasıl bir hareket bekliyorsam ona göre işlem yapıyorum. Bunu da göstermek için aslında alım satımlarımı videoda yer veriyordum ama dün gelen yorumlardan gördüm ki hani sadece alış satışları gösteriyor gibi yorumlar gelmiş. O yüzden göstermesem belki bundan sonra daha iyi olabilir. Bir diğer noktada benim yaptığım seviyeden başka bir zamanda alış yapmak belki mantıklı olmayacak. Hatta benim yaptığım zaman da almak belki mantıklı olmayacak. Çünkü ben size yatırım tavsiyesi veremem. O yüzden birebir göstermeyi biraz rafa kaldırmayı düşünüyorum. Yine de yorumlarda ne düşünüyorsunuz yazın lütfen. Ama emin olun ki ben zaten size söylediğim fiyat seviyelerini ya bekliyorumdur ya da işlemlerimi o şekilde yapıyorumdur. Bundan sonra belki bittikten sonra hani almıştım 3 gün önce şeklinde gösteririm. O zaman da onlara bakarız. Ve şu da var. Mesela videolarda her gün ilk 10 kripto paranın, işte her gün Ripple'ın, Litecoin'in grafiğine bakamayız. Bence çok sıkıcı olur. Zaten videoda çok uzar. O yüzden genel piyasaya baktığımız zaman alış satış seviyelerinden bahsediyordum. Ama videoya girip de sadece tek bir video ile yorum yapıp ya fiyatlara bakıyorsun da sallıyorsun diyen yorumlar da alıyorum. Ben gösterdiğim grafiği tekrar göstermemek ve devamlılığı tutturmak açısından bunları söylüyorum. O yüzden hani böyle arkadaşları da ne söylenir? Cevap vermemek de lazım ama bunu tekrar bir hatırlatayım. Zaten genel piyasaya baktığımızda söylediğimiz alış satış hedeflerine, işte beklenen desteklere, dirençlere zaten grafikte daha önce bakmışızdır. O yüzden hep videolar birbirinin üstüne eklenerek gidiyor diyebiliriz. Bunu söyleme ihtiyacı duydum. Umarım hani çok sıkmamışımdır devamlı takipçilerimi ama arada şöyle hatırlatmalar yapmak gerekiyor. Şimdi Bitcoin için durum bu şekilde. 22.500 dolardan desteklendiğini ve 23.500 doların da üzerine çıkarak oradan da bir destek kuvveti alarak kendini 24.500 dolar üzerine atabilecek mi takip edeceğiz. İyi senaryoda hedef 24.500 dolar. Tabii kırsa bile üzerinde tutulması çok zor olacaktır. Biliyoruz ki hızlı kırarsa daha da yukarı çıkabilir. O yüzden nasıl çıktığı, nasıl bir ivme yakaladığı önemli. Düşüş gerçekleşirse de ben bu haftaki dip nokta hedefimi koruyorum. Dip nokta hedefi demeyeyim buna. Dip nokta beklentimi. 21.200 dolara kadar düşüş olursa olumsuzluklar yaşanmasına rağmen Bitcoin iyi dayandı ama nasıl haberler gelebilir artık bilemiyoruz. O yüzden 21.200 dibini de düşüşte bekleyebiliriz. Ether'e geldik.
Ethereum'da 625'e koşan Ether'in yine 625'e doğru hareketine geçtiğini söyleyebiliriz. Bir süre özellikle Aralık ayının ortalarında 625'i kırmakla hani Ether sonunda 625'i kırdı demiştik ama altcoin piyasası, kripto paraların genel durumu Ether'in maksimum 676'lara kadar, 677 dolar seviyelerine kadar şu an Bitstamp borsasında çıkarmış gibi görülüyor. Tekrar 600 doların altına indikten sonra biliyorsunuz ki 610 dolardan, 600 dolardan hatta 598'lerden Ether alım isteği girmiştim. Onlar gerçekleşti. Tekrar bir buradan sarkış gerçekleşirse, 600 dolar altına inerse bizim zaten destek noktamız 580 olduğu için 580 civarına da bir alış isteği girilebilir ama o hani düşüş olursa toplamak için. Gün içerisinde 587'ye kadar indiğini görüyorum. Lütfen siz de işlem yaptığınız borsada kontrol edin. Şu an tekrar toparlamış ve 600 doların üzerine çıkmış durumda. 617 dolar. Ama tabii bugün 620 doların üzerine çıkmakta da zorlanacağı ve orada tutunmasının zor olacağı, piyasa toparlasa bile söylenebilir. 625 bizim şu anki direncimiz. Ripple'a gelelim. Ripple için aslında biliyorsunuz ki benim alış hedefim 43 sentti. Dün hani düşerse diye 48 sent desteğinin altına sarkarsa 47 sentten alalım diye alış isteği girmiştim. Bu gerçekleşti. Fakat Ripple'da biraz sonra haberlere de bakacağız. Gerçekleşen olaylar gerçekten çok canımı sıktı. Artık Ripple almayı şahsi yatırımlarımda çok fazla düşündüğümü söyleyemem. Hani düşer de güzel, gayet güzel seviyelere bayağı düşerse alırım. Yani videoda tabii ki grafiklere bakacağız ama benim kişisel tercihlerim arasında olmayacak. Birazdan size detaylarını söyleyeceğim. Hatta öyle bir bölüm gelecek ki kesinlikle kaçırmayın. Şu an 43 cent destek diyebiliriz. Aslında 48 centin altına indikten sonra 43 centten de alış isteği girilip ortalama hani düşürülebilirmiş. Ki zaten benim böyle işlemleri ne kadar sevdiğimi ve videolarda söylediğimi biliyorsunuz ama tam 43 sente de değmemiş zaten. Yine de yükselmesine başladığını, genel toparlamada Ripple'ın da fayda sağladığını görüyoruz. Bakalım kendini 50 cent üzerine atabilecek mi? 50 cent hani psikolojik olarak da önemli Ripple'da ama asıl direnci 53 centi kırmak olacak Ripple için. Daha önce 53 centi kırmakta zorlandığını görüyoruz. Şurada mesela aralığın ortasında kırdıktan sonra da 53 centten aldığı kuvvetle 63 centin de üzerine çıkmış. 66 centlere kadar gelmişti çok kısa bir süre önce. Ama tabii ki gelişmeler maalesef can sıkıcı oldu. Şu an Bitcoin dediğim gibi 23.500 doların altında, Ether ise 620 doların altında. Bakalım ne zaman kıracak? Ripple'da 50 centin altında toparlamalar var. Şu an piyasaya baktığımız zaman ilk 10 kripto para arasında piyasa değeri sıralamasında en fazla düşüş 24 saatte tabii ki Ripple'da.
Ripple'la ilgili gelişmeler, kötü haberler piyasayı biraz allak bullak ettiği için. Ama toparlaması da gayet güzel. Dayanıyor güçlü bir şekilde. Litecoin 110 dolar. Geçen videoda 105 dolardan almıştım. Daha sonra 100 doların altından da alış isteği girmiştim. O da gerçekleşti. Şu an 110 dolarla kısa dönemde bile kar bırakıyor ama bir süre daha tutacağım. Benim uzun vadede tuttuğum kripto paralar Bitcoin ve Ether. Diğerleri benim için birer kısa dönemli alsat macerası oluyor. Bitcoin Cash'te 300 dolardan kuvvet alıyor diyebiliriz. 318 dolar onun da destek seviyesi biliyoruz ki 300 dolar. Tekrar söyleyeyim, bunlar zaten grafiklerden yaptığımız analizlerin bir sonucu. O yüzden lütfen daha önceki videolardan grafik analizlerini de izleyin. Ben özellikle bunu bekleyen takipçilerim için şöyle fiyat seviyelerine bakmak istiyorum. Zaten isteyen geçebilir. Chainlink'ten de 12 dolardan bir alış isteği girmiştim. O da gerçekleşti düşüşle birlikte. Hani böyle sinsi diye tabir ettiğimiz noktalardan beklemek bu açıdan kısa dönemli verim getirebiliyor. Birkaç gün önceki 17 sent fiyatından daha sonra 15 sentlere indi ve hedefimiz aslında adayı alacaksak 13 sentlerdi. Yine o kadar inmese de toparlamasıyla birlikte yükselişini gerçekleştirdi şu an. Yine 15 sentin üzerine kendisini atmış gibi duruyor. Binance Coin de BNB 30 dolarlara yaklaşırken şimdi 33 dolarlarda tekrar oradan bir sıçrama gerçekleştirmesi, desteklenmesi beklenirdi zaten. DOT'u da birkaç gün önce 4.86'dan görmüştük. Hatta dün de o fiyat seviyelerindeydi ve tekrar 5 doların üzerine kendisini atmış gibi duruyor. Stellar'da da çok bir değişiklik yok. Şu an en fazla yükseliş hangisinde ona da bakayım. Adada. Onu da BNB takip ediyor. Litecoin de güzel, fena değil. Bitcoin de hiç fena değil. 24 saatte en fazla yükselenlere bakalım. Şu piyasada biraz hani şaşırtıcı olabilir bazı sonuçlar. Theta'da yine güzel yükseliş var. Gerçekten en son Theta'dan bahsettiğimizden beri o videoyu açıp bakacağım. Hangi videoda Theta güzel bir yatırım olabilir diye konuşmuşuz. Çünkü güzel bir proje ve uzun süredir de piyasada çalışmalarını da sürdürüyor. Benim beğendiğim yapılardan bir tanesi Theta ve şu an 1.08 dolar. Yine haftalık yükselişlerinde zirvesinde, onu da Litecoin takip ediyor. Dünkü canlı yayını Instagram'a girip izleyebilirsiniz. @BitcoinKraliçesi. Orada Litecoin ve Ripple ile ilgili açıklamalar yapmıştım. Açıklamalar. Sansasyonel açıklamalarım Instagram'da. Litecoin ve Ripple benim için hani orta vade desek bile uzun vadeli bir yatırım değil. Yani bir yıl falan elimde tutmayı istemem. O yüzden düşüşler olduğunda değerlendirmek için tercih ettiğim kesinlikle Bitcoin ve Ether oluyor.
XRP'de yani Ripple'da bir airdrop daha gelmesi söz konusu. Tabii bu projeye bağlı olarak tekrar yükselişleri getirebilir. Bunlarla ilgili de gelecek videolarda bakalım nasıl bir fiyatlanmaya sebebiyet verecek, neler olacak konuşacağız. BNB yakılması da gündemde. Zaten belli aralıklarla bu işlemler yapılıyor. Arz talep dengesinde fiyatı yukarı çektiği için yine BNB'de fiyat yükselişlerini getirebilir. 30 doların altına inerse, hatta 26-27 dolar seviyelerine çok yakın bir tarihte inmişti. Alış için güzel bir fırsat veriyor olabilir. Gelelim XRP'nin yani Ripple'ın ve diğer kripto paraların da onunla birlikte düşmesine neden olan olaya. Gerçekten piyasada ciddi bir yankı uyandırdı. Bu neydi? Amerika'da Amerikan hükümeti, daha doğrusu SEC, United States Security and Exchange Commission, Ripple'a dava açabilirmiş. Bununla ilgili Ripple'ın CEO'sundan bir açıklama geldi ama açıklama aslında kripto paralarla ilgili soruşturma, her türlü soruşturma hepimizi ilgilendirir. Hiçbirimiz rakip değiliz aslında. Hepimiz merkeziyetsiz finansı geliştirmek için uğraşıyoruz tarzı bir açıklama olmak yerine Bitcoin ve Ethereum'a taş atar şekildeydi. Buradan tabii ki Ethereum'dan da cevap geldi. İş gereksiz bir noktaya gitti. Ripple'a olan güveni de piyasada azalttı diyebiliriz. Ripple bir şirket olduğu için ve tamamen merkeziyetsiz bir yapı olmadığı için SEC tarafından ceza kesilmesi, soruşturulma yürütülmesi ve tutuklamalar yapılması da söz konusu olabilir. Böyle bir olay gerçekleşirse tabii ki detaylarına da bakacağız. Türkiye'de de özellikle haberi nereden alabiliriz diye bana soranları da söyleyeyim. Haber siteleri Türkiye'de oldukça iyi çalışıyor. Biraz böyle Türkçe kaynaklardan da bakalım. Dediğim gibi SEC Ripple aleyhine dava açabilir diye öğrenildikten sonra Ripple'ın CEO'sundan bir bildiri yayınlanıyor. Ama burada hani aslında hiçbir kripto para birbiriyle rakip olmasa da Bitcoin'e ve Ethereum'a taş atılıyor. Çin merkezli iki dijital varlık diye bahsedilmiş. Burada ne demek isteniyor derseniz, hani konu birden nereye geldi Allah aşkına? Bitcoin ve şu anki Ethereum blockchain'indeki madencilerin büyük bir kısmı Çin'de olduğu için, Çin'de madencilik çok yaygın olduğu için Çin merkezli demek istiyor. Madenciler Bitcoin'i ve Ethereum'u üretiyor şu an. Ethereum yeni blockchain'i oluşturmak için tabii ki dünyanın her yerinden nodları, staking yapan nodları çalıştırmaya başladı. Ama şu anki Ethereum blockchain'i de madencilikle devam ediyor. Yine Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Ripple'ı dava ediyor diye Uzman Coin'de yayınlanmış ve bununla ilgili Ripple'ın CEO'sundan gelen açıklama. Aslında burada biraz panik de söz konusu. Bu panikle birlikte kripto paralarda düşüş olabilir. Ripple'ı elimizden çıkarmalıyız diyen yatırımcıların oluşturduğu panik aslında piyasayı biraz daha allak bullak etti. Yine çok kötü bir kriz yönetimi yapıldığını da görüyoruz. Tabii ki bu açıklama sonrasında Çin merkezli iki varlık açıklamasından sonra Ethereum Vakfı'ndan ve Ethereum'un kurucularından biri olan Vitalik Buterin'den de açıklama geldi. Ona direkt Twitter'dan bakalım. İşte saçma sapan bir açıklama denmiş. Yani sonuç bu, Ripple'da neler olacak göreceğiz. Şimdi biraz Twitter'a bakalım. Yarın 12'yi 10 geçe Bengü Türk TV'de Ekonomide Gündem programına konuk olacağım. Kübra Eser'in sunumuyla yayınlanıyor. Bitcoin'den, yatırımlardan konuşacağız. Kaçırmayın. Kyber Network'ün son ekosistem raporu yayınlandı. DeFi'da, Kyber'da, likidite sağlayıcılarındaki gelişmeler hepsi bu raporda. Çok keyifli bir rapor, hızlıca okunabilir. Onu da video altına ekliyorum. USDT'ye benzer bir soruşturma sıçrayabilir mi? Aslında benim aklımda bu soru var. Çünkü Ripple için çok büyük bir tehlike oluşturmasa bile bu daha sonra SEC'nin USDT'ye soruşturma açması. Çünkü USDT'nin birebir Amerikan doları ile desteklenmesi gerekirken daha sonra bu kuruluş misyonunu ihlal ettiği ve direkt basımları kendi bünyesinde gerçekleştirip kripto para alımı için piyasaya sunduğunu biliyoruz. Yani Amerikan hükümeti aslında USDT'ye böyle bir soruşturma açarsa kripto para piyasasında işler çok daha kötüye gidebilir. Umarım böyle bir şey olmaz ama böyle bir ihtimal olduğunu aklımızda bulundurmalıyız. O yüzden her zaman en kötü senaryoyu da kafamızın bir tarafında tutmak bizim için iyi olabilir. Şimdi size bomba bir açıklama yapacağım. Ben 47 centten bir Ripple alış isteği girmiştim. Düşüşle birlikte o da gerçekleşti. Hani düşerse kısa vadede alsatla kar elde edebiliriz. Hem de size gösteririm, videoda yer veririz diye. Aslında biraz da YouTube içindi. Madem böyle oldu, Ripple'la ilgili gelen açıklamalardan sonra tekrar Ripple almayı da düşünmüyorum ama Türkiye'de çok fazla Ripple yatırımcısı var. Hazır kanalımız da hızla büyüyorken eğer yılbaşına kadar 20.000 aboneye ulaşırsak o Ripple'ları size hediye edeceğim. Ve Ripple'ları hediye etmek için de YouTube yorumlarından rastgele seçim yapacağım. Son videolardan seçerim. Çok çok büyük ihtimalle. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Ama yılbaşına kadar 20.000 abone olur muyuz? Ama yılbaşına çok az kaldı. Bakalım 20.000 abone olacak mıyız? O yüzden herkese Bitcoin Kraliçesi YouTube kanalından bahsedin. Çünkü size çıkabilir. İsterseniz 5'e böleriz 20'şer dolarlık. Yani o alım yaptığım fiyatına göre tabii ki. Çünkü fiyatı daha sonra artabilir de azalabilir de. Ya da 100 dolarlık Ripple'ı bir kişiye veririz. Şu an dip seviyelerinden alıyoruz. Ripple çok çok daha yüksek fiyatlarını gördü. Tekrar görürse tabii ki alan kişi için de güzel bir kar bırakacaktır. Böyle totem gibi bir şey yapmış da olalım. 20.000 abone olursak yılbaşına kadar, ki neden olmasın, o aldığım Ripple'ları hediye edeceğim. Daha fazla Ripple almayı şu aşamadan düşünmüyorum. Aslına bakarsanız dün Instagram canlı yayınında da söylediğim gibi elimdeki Bitcoin ve Ether miktarını arttıracağım. Bu da benim bir yatırımcı olarak tercihim. Sizin yatırım stratejilerinizi ve alış satış yaptığınız noktaları da videonun altına bekliyorum.
İzlediğiniz için teşekkürler. Gerçekten yine çok keyifli bir yayındı. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Artık yorum yazmanın da çok önemli olduğu bir döneme girdik. Tabii ki beğenirseniz, arkadaşlarınıza benden bahsederseniz çok sevinirim. Aynı zamanda Ripple çekilişine katılmak için yorum yapmanız yeterli. Herhangi bir videodan, video içerisinde söylediğim gibi bir yorum seçeceğim. Aslında bunu 5'e de bölebiliriz. Yani bir kişiye 100 dolar mı verelim yoksa yani şu an değeri 100 doların daha üstünde olan Ripple'ı mı verelim? O zaman tabii ki değeri ne olacak bilmiyorum. Ben aldığım Ripple'ı vereceğim. Ya da 5 kişiye mi bölelim? Onu da yorumlara bekliyorum. Hani yorum yazarken bunu da ekleyebilirsiniz. Ne kadar çok yorum o kadar katılma şansı. Ama tabii ki kanalın daha hızlı büyümesi ve 20.000 aboneye ulaşmamız için de arkadaşlarınıza, ailenize benden bahsedin. 2021 daha şimdiden bende heyecan uyandırmaya başladı. Güzel fiyat seviyelerini de görebiliriz. Bizi belki 2020'den daha fazla şok edecek fiyatları da gösterebilir ama ne olursa olsun hepsini bu kanalda birlikte yorumlayacağız. Bundan sonraki videoda ve tabii yarın televizyonda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.